Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cookie yapacağız. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Cookie'm için bir bardak esmer şekerim var. Normal şeker de olur ama bunda bu lezzeti daha iyi verdiğini düşünüyorum. Cookie'de özellikle ve diğer tüm kurabiyelerde. Bir bardak damla çikolatam var. Ben sütlü tercih ettim. Arzuya göre yarı sütlü yarı bitter de olabilir. 2 yemek kaşığı kadar ezilmiş cevizim var. 2 yemek kaşığı kadar kuru üzümüm var. 1 yumurtam var. 110 gram tereyağım var. 1 kahve fincanı sıvı yağım var. 1 kaşık nişastam var. Vanilyam var. Yarım paket karbonatım var. Kabartma tozum var. Ve yarım kaşık kadar tuzum var. Bana göre yakaladığım lezzet çok iyiydi bir önceki yaptığımda. Bunu da unum az kalmıştı. 2 bardak, normalde ortalama 2 bardak un kullanıyoruz. 1 bardak beyaz normal un, 1 bardak da tam buğday unu kullandım ve çok lezzetliydi. Ben de bu ikinci yapışımda tekrar aynı tarifi ve aynı malzemeleri kullanmak istedim. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Şimdi karıştırma kabımıza öncelikle yağımızı alalım. Oda ısısında biraz yumuşamış oldu yağım. Alayım hepsini. Sıvı yağımı koyuyorum. Şekerimi koyayım. Bunları biraz karıştırıp sonra yumurtamı kırıp diğer malzemeleri katarak devam edeceğim. Yağımızı güzelce karıştıralım. Zaten oda ısısında eridiği için çabuk oldu. Yumurtamızı kıralım. Bunu da biraz karıştırdıktan sonra şimdi sırayla vanilyamızı, nişastamızı, burada bir kaşık tuzumuzu ve yarım paket kabartma tozumuzu da katalım. Şimdi unlarımızı ilave edelim. En son çikolata ve cevizimizi, üzümümüzü katacağız. Burada tam tahıl unumuz.
Normal beyaz unumuzu katıp karıştıralım güzelce. Bunlar güzelce karıştıktan sonra diğer malzemeleri koyarsak daha iyi olur. Ondan sonra da porsiyonlayıp tepsimize dizip pişireceğiz. Pişirme için 180 derecelik ısı, önceden ısıtılmış fırın idealdir. Pişme süresi çok uzun değil. Kontrollü olursa tamamen pişmeden, tamamen sert bir kurabiye haline gelmeden çıkarırsak güzel olur. Bu da 15-20 dakikaya tekabül edebiliyor. Ben bunu pişirdiğimde süreyi de videomun altına yazacağım. Hamurumuzu, unumuzu yedirdik. Şimdi çikolatamızı, üzüm ve cevizimizi katıp bir güzel karıştıralım. Bu esnada elimizle de yapabiliriz. Buna bir diğer isim olarak, çeşit olarak Starbucks kurabiye olarak da geçiyor. Onun farkı içine bir iki kaşık kadar granül kahve dediğimiz Nescafe katıp o şekilde hafif kahve aromalı yapıldığında da o ismi alıyor. Dediğim gibi bu kurabiye arzuya göre, içine katılan malzemeye göre değiştirilip bazen isimleri de ona göre farklılaşabiliyor. Ben bazen kuru üzüm yerine kuru meyvelerden cranberry ya da böğürtlen, frambuaz, başka kuru meyveler de kullanıp daha renkli hale getirip yapabiliyorum. Şimdi bu kurabiyemiz tepsiye koyup fırına gitmek için hazır. Şimdi hamurumuzdan birer parça alalım. Çok fazla sıkmadan ve çok fazla yayvan hale getirmeden şöyle toplar halinde tepsimize koyalım. Çünkü o piştiğinde yayılacaktır. O yüzden biraz kurabiyelerin arasını da mesafeli yaparsak birbirine değmeden pişmiş olur. Şöyle koyarak dizelim ve fırına yollayalım. Tepsime yerleştirdim. Çok sıkı olsun istemedim araları. Hatta 2 kurabiye kadar hamurum arttı. Onu da böyle tek parça yaptım. Oğluma ayrı pişireceğim. Şimdi bunu 180 derecede önceden ısıttığımız fırına atıp 15-20 dakika arası pişirelim.
Cookie'lerim pişti, misler gibi koktu. Bir Türk kahvesiyle tatmak istedim. Yapacaklara kolay gelsin, afiyetler olsun.